Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, gm20 Pro bir cihaz elimizde mevcut. Müşterimiz cihazı sökmüş ve söket değişimi yapmak isterken cihazı toplamayıp bize getirdi.
Merhaba efendim, kolay gelsin. 06 91
Biz de bu cihazı toplayacağız.
Evet efendim.
Şu buzzer arkadaşlar.
Evet.
Söket bölümü bu.
Alo, şu an.
Hatta titreşimleri de koparmış. Söketi arızalı dedi bize. Söket değişimi yapalım cihazı açmışken.
Şöyle, şimdi benim internetim bitti. Bana internet yetmiyor. Birkaç tane paketim var galiba. Bir paket var, iki paket var. Bir tane daha sordum. 217 lira, 10 GB dedi. Şimdi bana yetmiyor. Bunu faturasız yapsak nasıl olur? Bana bir tavsiyede bulunur musunuz? Yani benim bir internete ihtiyacım var. Çünkü direkt paket aldığım zaman çok yüksek oluyor. Onun için çözüm nedir? Faturasız yapsak nasıl olur? Tamam. Evet efendim. Doğrudur.
Söket değişimi böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet efendim, doğrudur. Ya olmazsa dedim ki param varsa konuşurum, yoksa beklerim. Yani kontrolü hatta istediğim zaman gigabyte yükleriz, bekleriz. Kapanmaz, bir şey olmaz. Doğru değil mi efendim?
Daha sonra buzzer'ı takıyoruz. Şu şekilde. Titreşimle söket bağlantısını yapıyoruz.
10 bin olursa sorun yok.
Kırmızı artı, siyah eksi oluyor.
Evet efendim, siz
Daha sonra koruma paletimizi taktık. Titreşimle taktık. Arka kapağımıza güzel bir şekilde yerleştirerek arkadaşlar yanlarına taraflarına. Tabi cıvataları takmayı unutmayın. Çünkü cıvatalar çok önemli. Daha sonra böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Şimdi ben ne kadar kullanıyorum?
Hoşçakalın.
Bir bakabilir misiniz efendim?